Çok kirlenmiş. Kimse de bana yardım etmiyor. Bu soğukta bile temizlik yapıyoruz ya.
Kolay gelsin.
Sağ ol da her yeri kirletiyorsun. Biraz yardım edin ya.
İşin ne, temizle Allah Allah.
Öyle deme bize. Bu soğukta bile temizlik yapıyoruz. Sen kirlet, biz temizleyelim. Oh ne güzel.
E ben ne yapayım, yapma sen de. Ya sen ne yapıyorsun?
Görmüyor musun ya, temizlik yapıyorum işte.
Bu saatte mi yapıyorsun ya? Bina hepsi mikrop kaptı.
Ya ben temizlemesem kim temizleyecek başka?
Git ya.
Dışarı çıkıp binanın önünü temizliyorum. Bana yardım edeceklerine üzerime geliyorlar ya. İyilik de yaramıyor. Of, çöp kutusu diye bir şey var ya.
Kolay gelsin abla.
Sağ ol da çöpe atabilirdiniz çöplerinizi. Yeter ya, temizlemeyeceğim. Ben Miko abinin yanına gideceğim.
Elif'in doğum günü az kaldı, ne alacağımı bilmiyorum. Düşünüyorum işte.
Miko abi.
Efendim kardeşim.
Sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki de buyurun.
Bugün okuldan geldim. Binanın önünü temizlemek istedim. İçimden geldi. Temizliyorum, suç yani.
Ne oldu ki kardeşim?
Ya temizliyorum, yerleri çöp atıyorlar. Temizliyorum, bana bağırıyorlar. Ya artık ne yapabilirim?
Kardeşim sen ne kadar temiz kalpli olduğunu hepimiz biliyoruz zaten. Sen ona rağmen pes etmeyip yanıma gelmişsin. Yaptığın şey gerçekten çok büyük bir başarı. Kimseye bakma kardeşim, tamam mı? Benden de sana küçük bir tavsiye kardeşim. Al bu paraları, sen de gel, istediğini ye iç. Keyfine bak, tamam mı?
Teşekkürler Miko abi.
Rica ederim. Binayı temizlediğin için teşekkür ederim tekrardan.
Sağ ol.